Merhaba.
Karahasanlar Köyü Derneği Başkanı mı? Hasan Bey.
Evet efendim. Evet. Hasan Dönmez.
Hasan Dönmez. Hasan Bey, önce sizi kutluyorum.
Allah razı olsun.
Kamışlı Boğazı'nda burada güzel bir etkinlik yaptınız.
Sağ olun. Evet.
Amacınız nedir gelecekte?
Gelecekteki amacımız burada işte kendi hemşerilerimizi, akrabalarımızı bir araya toplayıp ondan sonraki etkinliklerimiz işte çocuk okutmak, böyle bu tip organizasyonlar yapmak ve akrabalarımızı daha da genişip tanıştırmak. Amacımız o. Herhangi bir amacımız yok.
Şu an tahminen ne kadar Karahasanlı var? Yani çevrede, aşağı ovada, Adana'da.
Ramazan Bey'in söylediğine göre 16-17 bin kişi diyor ama ben tahmin etmiyorum. <laughs> Yani
En çok Karahasanlı Adana merkezde mi var?
Adana merkezde var, evet. Adana merkezde var.
Maraş'ta 17 bin kişi varmış kayıtlı şu an.
Evet.
O farklı bir Karahasanlı olacak.
O farklı bir Karahasan. Ama bizim Karahasan öyle tahminim 10-12 bin civarında vardır.
Evet, inşallah önümüzdeki dönemde daha da bu canlı olur, güzel olur.
Evet, inşallah. İnşallah. İnşallah.
Sizi kutluyorum Sayın Başkanım.
İnşallah efendim. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Evet. Bunu ben arşive koyacağım.
Sağ olun.